Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyorlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Selam bekliyorsunuz benden. Kucak dolusu selamlar, sevgiler arkadaşlar hepinize. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım bir link var. WhatsApp linki 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden bana WhatsApp'tan yazarak iletişime geçebiliyorsunuz, ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben fincanımı kapatırken izleyecek tüm arkadaşlarım adına gönüllerinden geçirdiği neler varsa gerçekleşsin inşallah diye pozitif enerjiler göndererek niyetleniyorum arkadaşlar. Oh, hadi bakalım. Neler söylüyor sonrasında sizlere yorumluyor olacağım. Güzel enerjiler gönderdiğim fincanımı açtıktan sonra şunu söylemek isterim. Güzel söyleyeceğim ne varsa inşallah en kısa zamanda gerçekleşsin. Bakın zaten sıkıntınızı atıyorsunuz. Bir öbek şeklinde görüyorum. Şöyle attığınız bir gözyaşı da var. Yani umduğunuz bir şeyi gerçekleştireceksiniz ve bunun için ciddi gözyaşları dökülüyor. Artık dert ettiğiniz bir şey olduğunu söyleyebilirim bunun. Böyle sevinç gözyaşı gibi çıkmış ama şöyle. Şimdi bir fincanın geçmiş enerjisi varsa ben mutlaka dile getiriyorum arkadaşlar. Geçmişte kapalı olan yollarınız var. Bir şey için bir mücadele ettiğinizi görmekteyim ama bir şekilde kapanmış şeklinde yarım kalmış, devamı gelmemiş, hep bir engel çıkmış, böyle devam etmişsiniz bu mücadele, bu döngü böyle ilerlemiş. Şimdi fincanın ortasına baktığımız zaman bir ferahlık haliniz var. Yani sıkıntılarınızla alakalı güzel gelişmeler yaşıyorsunuz. Şimdi şuraya baktığım zaman bir tarafını geçmişte bırakmış bakan, bir tarafını geleceğe bakan bir insan olarak çıkmaktasınız. Birisiyle alakalı kök, yani <clears throat> bakın hayatınızda evliyseniz de hayatınızda biri de varsa benim gördüğüm şey şu. Burada bir erkek bir kadın var. Aslında bunların bağları bitmiş değil. Erkeğin kafasında farklı birisi, kadının karşısında farklı birisi var. Yani sizin mücadeleniz belki de sırf çevreniz ve evlatlardan dolayı bitemeyen bir ilişki içerisinde olduğunuz anlamına gelebilir. Ya da hali hazırda bunun ortaklık olduğunu varsayarsak, yani birisinin karşısında yeni biriyle ortak olmak adına bir fırsat var. Birisinin de aklında zaten hali hazırda ben şununla bir ortaklık kurarım diyor. Sizin geçmişinizde bıraktığınız böylesi bir durum var. Birbirlerini seven bir çiftten ziyade akıllarında hayal ettikleri kişiler farklı ya da ben evliyim ama benim hayal ettiğim yani eş bu değil ya. Yani böyle değildi benim hayal ettiğim evlilik der gibi bir durum içerisindesiniz diyor bana.
Şimdi hali hazırda kendinizi kafeste gibi hissettiğiniz, ayrıca da ailenizden gelen bir meşakkatli süreciniz olmuş gibi göstermekte. Zaten hali hazırda böyle baktığım zaman sanki bu çiftin arkasında kalan bir daha bir ayrılık yaşanmış olabilir bu ilişkiyle alakalı. Fakat dediğim gibi bakın yine burada bu nedir yani geçenki videomda da böyle oldu. Şimdi şöyle bakın yine ortada biri var, hatta bir çocukmuş gibi. Yani bir taraf buraya bakıyor, bir taraf şuraya bakıyor şeklinde iki bağlar daha kopmamış ama kafalar kopuk. Bedenler yakın ama kafalar değil. Düşünceleriniz zıt, belki de evlisiniz. Bir bağınız var. Şimdi fakat bugününüze baktığım zaman, yani hali hazırda bir ayrılık atlattıysanız bile bugün beni kim bekliyor ki, nasıl bir ilişki var ki, var mı ki bir ilişkim diyorsanız da kesinlikle şu an kumru gibi gördüğüm bir ilişki içerisindesiniz diyebilirim size. Yani ben bir birlikteliğin bitimini ama başka bir birliktelikle alakalı da çok net bir şekilde güzel bir başlangıç yaptığınızı görmekteyim arkadaşlar. Şimdi terazinizi net koymuşsunuz. Bakın net bir terazi var şurada, tatravalli gibi. Şimdi bir tarafınız gelecek odaklı fakat şöyle yapayım, birazcık şey oldu. Ekran çözünürlüğü kendisi ayarladığı için arkadaşlar ben görebildiklerimi aktaracağım size. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buradan dışarıdan gelen bir insanın müdahale hali var. Yani yükünüz fazla ama başlangıçlarınız güzel olacak. Ben size özellikle Temmuz ayının ortasından sonra çok güzel haberler geldiğini, bu haberlerinizde çok sevinç, yönünüzü bulmakta güzel rota ettiğini görüyorum. Ş harfini görüyorsunuzdur tam şurada. Gördünüz mü? S hatta yanında duruyor. Ş. N de olabilir bu ama S, Ş şeklinde durmakta. Böylesi bir insanla karşılıklı konuşmanız var. Karşınızda, sizde de olabilir gerçi bu harf ya, ortanızda durmakta. Şimdi bir anahtarınız var. Çözüme ulaştıracak bir sorunuz var. Kafa kafaya verdiğiniz birisiyle net bir öpüşme halindesiniz. Bir partnerlik durumunuz var. Sizin güzel şeyler yaşamaya başladığınız zamanda da artacak nazarınızın yoğunluğu var. Bana kalsa Temmuz'un 10'unda bir başlıyorsunuz. Tam Ağustos'a ortasına kadar diyelim. Şimdi Ağustos'un sonuna doğru güzel bir çam, yani orada çok güzel bir ağaç var. Şimdilik bu ağaç gövdesi kalın, yani heybetli bir ağaç ama dolu dolu ya yeşim, yani yeşim böyle koca bir ağaç gibi de değil. Ama dalları, yani kökü çok kuvvetli. Şimdi siz, bu şu anlama geliyor. Sizin şimdi bu süreçte bugün itibariyle birlikteliğinizde, iş kurduğunuz ortaklıkta, çevrenizdeki insanlarla konuştuğunuz, ev alırken ve bir meselenizi de çözüyorsunuz bu esnada. Şimdi Temmuz 10, Ağustos 10 diyelim biz bu süreci. Bir aylık bir döneminiz var arkadaşlar. Her şeyi teraziden, terazi dengeden süzerek adımlar atacağınızı görüyorum. Yurt dışından ya da yol bağlantılı, mesafeden gelecek bir kişiden gelen bir haber sonrasında terazi süzgecinden geçirerek atacağınız adımlar var. Adalet terazisi, denge terazisi. Bunu ikisi de söyleyebiliriz.
Dengeden kastımız duygumuz ve mantığımız, terazi, yani kesinlikle hem duygusal hem mantıksal terazileriniz, terazinizin sağında bu ve solunda bu kaldığı için ikisi de olabilir. Dengeyi sağlayarak adımlar atacaksınız. Siz de farkındasınız daha meşakkatli bir aya girdiğinizin. İşte bu ayı atlatırsam sonrası ne olacak diye merak ederseniz eğer, diyor ki ağacınızın kökü fazla. Siz de biliyorsunuz akıllı adımlar atmışsınız. Ağaç yeşersin diye temel kök sağlam. Dolayısıyla bu ağaca zeval gelmez. Atacağınız adımlar sadece zamanla yeşerecek. Bekle gibi bir sonuç var burada. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi zaten halihazırda şurada öpüşen bir çift olarak devam etmektesiniz. Hemen ağacınızın yanında çıkmış bu süreç. Ağustos'tan sonra çok güzel bir es var arkadaşlar. Bakın yine tepede böyle şöyle yaparsam görebilirsiniz. Tepede iki kişinin bilinmezlikleri geride bırakıp adımlarınız var arkadaşlar. Evet, emek veriyorsunuz, evet, ama kesinlikle bu emeğin karşılığını da alacaksınız diyebiliyorum. Özellikle mantık, hani dedim ya teraziniz var orada diye. Şimdi mantığınızla alakalı net bir şekilde şurada sizin, hem de bu arada bu ev alırken de yanınızda geçmişten tanıdığınız biri, kuzeniniz, tanıdığınız birisinden gelecek yardım da var. Bu yanınızdaki geçmişten tanıdığınız insanın size akıl olarak destekte bulunduğunu, fakat ev alırken de 40 yaş üstü bir erkeğin baskın olduğu, yani babanızdan, ailenizden, erkekten gelecek bir yer, mesela paranızın bir kısmı var, baba ver biraz para dersiniz ya da hali hazırda babanızdan gelecek bir mirası alırsınız. Ama şunu söyleyebilirim, tatlı dilinizle yılanı deliğinden çıkartırsınız. Vereceğiniz mücadele sizi tabii ki de yoracak ama siz de nasıl bir mücadele içerisine girdiğinizi biliyor olacaksınız. O yüzden de yaşadıklarınız, karşılaştığınız şeyler şey olmuyor sizde. Aa, ben ne yaşadım olmuyor, öyle söyleyeyim. Biliyordum zaten, beklediğim gibi bir ay geçti diyeceksiniz. Ama Ağustos sonrası özellikle ağacınız emek verilmiş, karşılıkta alınmış diyor bana yani. Sadece tam olabilmesi adına şey diyebilirim size. Şimdi şunu gördüm de durdum, pardon. Ağacınızın ortasında yine bir ağaç, anahtar var yine. Yani bir ev aldım, evi tamamladım, ikinci bir evi ekleyeyim, ilave edeyim, ek oda yapacağım. İşte bir şey bilmiyorum. Yazlık da alacağım. Bir şey arkadaşlar. Muradınıza erersiniz. Şimdi erdikten sonra sadece biliyorsunuz ki mesela ya bir ev aldınız arkadaşlar. Biliyorsunuz artık ev aldık, tamam. Ama istediğiniz ve hayal ettiğiniz gibi dayayıp döşenmesi için azıcık zamana ihtiyacı var. Bu ay oturma odasını yapacağız, öbür ay mutfağı yapacağız falan gibi yani. Biraz zaman. Sonuç sizin istediğiniz gibi ama hani demek istediğim burada tam olarak sizin tam tablonuzu görebilecek zamana giriyorsunuz ama büyük ölçüde zaten isteğiniz gerçekleşmiş gibi görünmekte. Şu Ağustos'un sonu, özellikle ortasından sonrası desek daha doğru, sizin adınıza önünüzü açıyor diyebilirim arkadaşlar. Bakalım bize Tabağımız neler söyleyecek? Kocaman öbek öbek bir sıkıntımızın olduğunu söylemişti açar açmaz fincanımız bize. Bakalım şimdi tabak neler söyleyecekmiş. O yine o öbeği attık arkadaşlar. Şimdi size de göstereceğim tabii ki de gördüklerimi. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Tabağımız o sıkıntılı, o öbek doluyu yine attı. Yani önünüz aydınlık. Şimdi işinizle ilgili bir bilinmezliğiniz var şurada. 1, 2, 3 kişi konuşuyorsunuz. Bu 3 kişi şuradaki 2 kişi bağlantılı bir iş yapmaya çalışacak. 3'e 2, totalde 5 kişiymişsiniz gibi. Bu 2 kişi her neyse sizi burada destekleyecek kişi. Yani siz bu 2 kişiyle iş kuruyor olduğunuzda o bağlantıyı sağlarsınız. Siz destek veriyor. Yaptığınız işin devamlılığını sağlıyor. Önünüz aydınlıkta. Dimdik duruyorsunuz kale gibi. İşinizi, kariyerinizi güzel görmekteyim diyebilirim. Yani 3 kişisiniz. Belki de fikir aldınız. Şuradaki sonsuzluk ifadesini görüyor musunuz? 8 gibi duruyor ama sonsuzluk ifadesidir bu. Yani Eylül sonrasında sonsuzluğa adım atılacak bir <clears throat> adım atılıyor. Bir karar veriliyor. 3 kişi konuşuyorsunuz. Fikir aldınız. Bu 2 kişiyle gittiniz, anlaştınız ve yolunuzu açtınız. Bu iki kişi sizin daha büyük bir şey yapmanıza vesile verecek. Devamlılığı olan bir işle iş gidecekmiş gibi. Aile ile alakalı bir kere sanki iki kardeşsiniz. Anne babayı destekleyecekmişsiniz gibi. Yani ya da anne babanın iki kardeşe vereceği bir parasal bir yardımı var Eylül'de. Şimdi hane içi güzel bir kalabalık var. Hatta şuradaki insanların birbirleriyle olan bağının kuvvetli olduğunu görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 5 insan var burada. 2 insan bu 5 insana dahil. Burada güzel bir kalabalık var. Zararsız insanlar. Yani güzel cemiyet kalabalığı bile olabilir. Şimdi aşka geleceğim. Yani kadının alnından öpen erkeği görüyor musunuz? Net alnından öpüyor, kadın dimdik duruyor. Arkadaşlar birlik ve beraberliğinizle alakalı güzel gelişmeleriniz var. Bana kalsa özellikle sonrası çok aydınlık, bakar mısınız? Yani baş tacı ediyor zaten bu erkek bu kadını. Yani burada alnından öpen bir erkek görüyorum kadını. Bu arada Titanic'teki gibi böyle tepeye çıkmışlar. İki kişi böyle gayet güzel bir yerdeler. Ve burada da resmen erkek baş tacı etmiş kadını görselleri var. Yani hali hazırda evliliğinizle ilgili verdiğiniz bir mücadele varsa da artık kadının değeri bilen bir erkek tarafından taçlandırılıyor bu evlilikle gibi gördüm. Önünüzde açık ve aydınlıkta gördüğüm bir birlikteliğiniz var olacak diyor bana bu falınız. Umarım güzel söylediğim her şey gerçekleşsin arkadaşlar sizlerin adınıza. Ben falımın sonuna geldim, görebildiklerimi aktardım. Sonrasında sohbet halinde devam ediyorum videoma. Buraları dinlediğinizi bildiğim için birçok arkadaşım dinliyor. Dolayısıyla benim için kıymetli buradan sonrası da.
Tıpkı bunun öncesindeki olduğu gibi bir yorum okudum geçenlerde. Keşke sonunda konuşmasanız demiş. Yani dinlemek istemeyenler dinlemeyebilir tabii ama sonrasında dinleyen arkadaşlarımız var. Yani biraz belki bir kişinin diğer bir kişiye saygı duyması. Ben burada davet ediyorum o arkadaşlarımızı. Dinlemek istemiyorlarsa kendileri bilir. Ama dinleyen arkadaşlarım var, bunu biliyorum. Gönlünüze sağlık. Beni destekleyen, takip eden, dinleyen herkese çok selamlar, sevgiler arkadaşlar. Selam bekliyorsunuz benden. Ki aramıza her geçen gün yeni bir arkadaşımız dahil oluyor. Gün geçtikçe büyüyoruz. Bana Buket Hanım çok pozitifsiniz, çok enerji alıyoruz sizden diyorsunuz. Ben enerjimi sizlerden alıyorum. Aslında size geri gönderiyorum aldığım enerjiyi. Öncelikle nasıl ulaşacağız diye soruluyor. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ulaşım sağlayabilirsiniz. Aşağıda bıraktığım bir telefon linki var. 0533 031 0132 telefon numarasından WhatsApp'tan yazarak arkadaşlar, arayarak değil, yetişmem mümkün olmuyor çünkü, yazarak iletişime geçebiliyorsunuz benimle. Ben her video sonrasında sohbet ediyorum. Kendi adıma da bir şeyler, yani bir fikir edin, yani beni tanımanızı sağlıyorum, öyle söyleyeyim size. Bu enerji çünkü bu şekilde bana geri dönebiliyor. Zaten aldığım enerjiyle devam ediyorum yoluma. Öncelikle güzel şeyler yaşayalım. Herhalde Haziran ayında bayağı güzel ilerlemeler var. Şifalanacağız gibi duruyor. Kökü kazınsın şu illetin de hem cebimizin hem de kendi yüzümüz gülsün istiyoruz artık. Hep birlikte çok sıkıldık. 7'den 70'e tabii ki de haklıyız. Benim burada söylediğim şey şudur ya, ben bu dönemin hepimize şey öğrettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Kendi adıma bu böyle oldu. Sağlığın yerinde su yolunu bulacak, sağlıktan ötesi yalan. Yani borcun, aşkın, odur budur. Bunlar ölüm, yani Allah sağlık versin. Bir ölüme çare yok. Hepsi su yolunu bulacak. Şimdi tabii ki de bugünler bizi çok ciddi anlamda sınadı. Bize düşen yarınlarımızdan umudumuzu kaybetmemek. Okuyoruz, duyuyoruz arkadaşlar. Umutsuzluk hiçlik demektir. Hiç değiliz. Bugünler geçecek. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Bugünlerin sınav olduğunu düşünün kesinlikle. Yani inişli çıkışlı merdivenlerimiz, hayat bu böyle devam edecek. Bugün, dün sınandık, bugün sınanıyoruz, yarın da sınanacağız. Bitmedi sınanmalar. O yüzden arkadaşlar yarınlardan umut yitirmek yok. Tabii ki de bize bugün canımızı sıkan insanlar, maalesef canımız ciğerimiz dediğimiz insanlar dahi olabiliyorlar. Bizim burada yapmamız gereken şeyin şu olduğunu düşünüyorum. İlahi adaleti teslim etmek, beddua dönüp dolaşıp seni sevdiğini buluyor diyorlar. Şimdi bir insan bize bunu yapabildiyse kötü olduğu için yapmıştır. Fakat bu kötülükte sadece sen değilsindir sınırlı olan. Hayatına bunu sunuyor bu insan. Yapılan davranışlar kalpten gelir. Ben böyle inanırım. O yüzden de hep derim ki kalbinize güzellikler ekin. Her biri de sizlerin olsun arkadaşlar. Gerçekten. Arkadaşlar ben bir insanın Kalbine ekebildiklerini insanlara, çevresine yansıttığını düşünüyorum. Sizler için temennim de bu. Kalbinize güzellikler ekin. Her biri en kısa zamanda sizlerin olsun. 3 buket kuralı var. Benim 3 buket kuralım oldu. Bu her falımda böyle. Sağlığınıza dikkat edin. Psikolojik sağlığınıza da öyle. Kesinlikle bugünler sınav geçecek, atlatacağız. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Son olarak da arkadaşlar gerçekten herkes kalbinin ekmeğini yesin. Size buradan bedduadan ziyade böyle bir alışkanlık edinmenize vesile olduysam ne mutlu bana. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.